Arkadaşlar şimdi şu on üçüncü kovana bakacağım. Arılar sıkıştı. Videoyu da izlemiştirsiniz. Oğul çıktı şimdi. Bilmiyorum, bakacağım, eğer yüzük falan varsa zaten bunları da böleceğim. Bakın şimdi hiç duman sıkmadan bir arıyı açayım, yoğunluğunu siz de görün. Bölünüp bölünmeyeceğine karar verebilirsiniz. Bakın şu şekilde maşallah. Arı tam dokuz çerçeve, benim kovanlar dokuz çerçeve aldığı için. Eğer yüzük yoksa kat atacağım. Eğer yüzük varsa e, içlerine de larva yaptıysa onları böleceğim arkadaşlar. Şunlar da erkek arı. Bakın şu erkek arı arkadaşlar. Erkek arılar da çıktı. Bayağı da bir kovanlarda erkek arı var. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. Son çerçeveyi çektim. Bakın ana arı oraya kadar e, yumurta atmış. Şurası da kapanmış. Çok da erkek arı var bakın arkadaşlar. Şunların çoğu erkek arı. Çerçevenin diğer tarafına bakalım. Burası da kapalı. Şimdi bu arıyı bir kontrol edeceğim. Eğer bunlarda e, yüzük yoksa bölmeyeceğim. Yüzük varsa böleceğim. Çünkü oğula meyillen arıyla çalışmak istemiyorum. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. İkinci çerçeveyi çektim ama bakın arı artık oğula meyillenmiş. İçinde de e, kamerada odaklamadı. Bakın şu görmüş olduğunuz ana arı kupası. İçinde de süt var arkadaşlar. Yeterince de erkek arı var arılığımda. Şimdi bu ana arıyı bulup bu kovanı böleceğim arkadaşlar. Şimdi üçüncü çerçeveyi çektim. Bakın ana arı orada. Şöyle göstereyim. Hatta elime alayım. Işığa doğru tutayım. Şimdi bölme işimiz kolaylaştı. Bunlar geçen senenin videolarımı seyrederseniz ürettiğim ana arıları maşallah son dokuz çerçeveye kadar da e, yavruyu basmış. Ama maalesef hepsinde yüzük var. Çünkü arı sıkıştı. Bunu bölmek en doğru yol. Bakın şurayı üfleyeyim ben. Bakın süt, süt basmışlar arkadaşlar son görmüş olduğunuz gibi çerçeveye.
Onun için e, bunları bölüyorum arkadaşlar. Bölmek en doğru yol. Tabi e, bunları silkeleyeceğim. Yüzükleri temizleyeceğim. Ondan sonra kapalı yavru, ballı polenli, günlük yumurtalı çerçeveler alacağım arkadaşlar. Şimdi bunu en sol tarafa bir ayıralım bakalım. Ne yaptım arkadaşlar? on üçüncü kovandan. Bakın göstereyim. Şimdi onları silkeleyeceğim. Tek tek o yüzükleri de bozacağım. iki, dört, beş çerçeve burada bıraktık. Oraya kabarmış bir tek koyacağım. Bu oradan da iki, dört çerçeve aldım. Yoğun bir şekilde arı şöyle bölme tahtasıyla kapattım. Bunun üstünü kapayacağım. Ağzı da kapalı bir şekilde üç gün bekleteceğim. Arılığımda böleceğim çünkü taşıyacak yer yok şu an, getiremem. Buradaki tarlacılar zaten geri döner. Şimdi üşütmeden kapayalım. Bunlar zaten e, sekiz gün sonra o bir kapalı hoş görmedim de on altı gün sonra ana arılar çıkıp bir hafta sonra çiftleşme uçuşuna çıkar. Bölmeyi böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi ona kabarmış petekleri koyalım, çok üşütmeyelim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu kovan e, temizlenecek. Kıştan çıkan bir kovan. Altını tabanını yıkayacağım. Şurada kabarmış peteklerimiz var. Şu kovanla yer değişeceğim. Şu şekilde bakın içi güzel gene temizledim. Alt tabanını falan. E, pürümüzü de bunları yaktık. Güzel bakımlarını yaptık. Şimdi bu kovanı oraya koyacağız. Bunu yere alacağız. Oradaki e, arıyı onun içine silkeleyeceğiz. Hem de yüzükleri bozacağız. Kabarmış geçen seneden peteklerimiz var. Ana arıya hızlı bir şekilde bala yetişmesini sağlayacağız diyelim inşallah. Bu şekilde. Şimdi kovanı bir yere alalım veya şunu itikleyelim, o zaten kapalı. Oraya sürelim. Kovanı buraya alalım. Hem silkeleyip yüzüklere de bakalım. Kovanı yana ettik arkadaşlar. Buraya yeni kovanı koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle en başa sağ tarafa geçen seneden güzel kalmış ballı polenli e, çerçevemizi en sağ baş tarafa koyacağım arkadaşlar. Bu e, duvar çerçevesi oluyor. Şimdi arıyı silkeleyeceğim hem de e, tek tek yüzükleri kontrol edeceğim. Eski kovan bu. Şimdi yavaş yavaş silkeleyip hem de bakalım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın oradaki kovandaki arıları aldık. Buradaki temiz kovana silkeliyoruz. Tek tek de çerçeveleri, köşeleri, kenarları kontrol ediyoruz. Şurada e, zaten yapmış olduğu yüzükler vardı. Bakın onları bozdum. Arılar sütleri içiyor. Bir tane de hafiften üstünü bozdum. Bakın kurtçuk da larva da içinde. E, odaksarsa bakın görüyor musunuz? O beyaz olan süt içinde de C gibi kurtçuk var arkadaşlar. Ana arı sütü o arkadaşlar. Oradaki kurtçuğu arılar sütle besliyorlar. Ondan sonra da kapatıyorlar. Şimdi o sütleri de toplayayım, atmayayım. Çok da üşütmeden hemen kapayacağım. Zaten gözlerde günlük yumurta dolu. Bakın görüyor musunuz? Siyahın içinde beyazlar. Bunlar günlük yumurta arkadaşlar. Ana arı bunları daha büyük bir ihtimal bugün at, bugün atmış. Tekrardan sütü göstereyim. Kamerada odaklarsa. Beyazın içinde hafif sarımtırak olan e, ana arı sütü. Çok üşütmeden bu şekilde e, videoma ara vereyim. Kapatayım bunları arkadaşlar. Size de video çekeceğim diye yavru çürüklüğü, kireç hastalığı olabilir hayvanlar. Evet. Arkadaşlar şimdi ikinci kovanı bölüyorum. Yine geçen sene de ürettiğim ana arı burada kırmızı noktadan anlıyorum. Bakın arıya aslında bakacağım. Eğer e, şey yoksa, yüzük yoksa bunu bölmeyeceğim ama büyük bir ihtimal bunda da yüzük olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi şuradaki kovana yavaş yavaş bir geçirelim onu bakalım. Aktaralım. Hem de yüzükleri kontrol edelim bakalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet arkadaşlar. Akşam on sekiz elli iftara da yarım saat kaldı Sakarya'da. Onun için şimdi artık işim de bitti. Ee, iftar yapmak için evimin yolunu tuttum. Güzel fındıklıkta da güzel çiçekler açtı. Evet, bölmeleri yaptım. Şimdi bölmelere yaptıklarımı bugün sekiz adet bölme yaptım. Kovanların bakın kapaklarını kapattım arkadaşlar. Bölme arıların kovanlarını kapattım. Ee, bu şu kovan, şuradaki kovan, şuralarda birkaç tane daha var. Bu kovanların ağızlarını kapattım. Ee, yarın da hava on beş derecelerde. Yağış gösteriyor. Çok da iyi. Sıcak olursa hayvanlar e, bunalıma girerdi. Altlar zaten çekmeceli, onları inşallah yarın çekeceğim. iki üç gün açmayacağım arkadaşlar. Çünkü tarlacı arıların geri gitmesini istemiyorum. Anasızlığa alışırlarsa kalma ihtimalleri daha yüksek. üç gün kovan kapaklarını bekleteceğim. Tabii kesinlikle bal olacak. Soğuk, e, hafiften bir soğuk olması lazım. Sıcak havalarda yaparsanız hayvanların ölmesine sebep olursunuz. Evet, e, fazla da uzatmadan iftar saati de geldi. Tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Kapatmadan da bakın yabani erikler açtı. Şu karşıdaki beyazların hepsi pürendir arkadaşlar. Bakın beyaz beyaz. Komple hepsi açtı.
Arılar da onlardan çok güzel nektar getiriyor. Evet, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.